Kemiklerimizin yapısına katılan, dişlerimize sağlamlığını veren, sinir sistemimizin çalışmasında ve kaslarımızın kasılmasında görev alan mineral, kalsiyum. Çeşitli hastalıklar, kalsiyumun düşmesine yol açar. Kan kalsiyum düzeyinin düşmesi, kemik kırıkları, diş çürükleri, kas kasılma problemleri ve sinir bozuklukları başta olmak üzere pek çok probleme yol açar. Herhangi bir nedenle kalsiyumunuz düşükse, işte bu besinleri tüketerek yeterli kalsiyumu alabilirsiniz. Hepsi ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. En bilineni en başta söyleyelim. İçerdiği yüksek protein ve kalsiyum oranıyla, özellikle çocuklarda kemik gelişimi için oldukça önemli bir kaynaktır süt. Günlük kalsiyum ihtiyacının tamamını bir bardak süt ile karşılayabilirsiniz. Ayrıca peynir, yoğurt, soya sütü gibi süt ürünleri de kalsiyum içeren gıdalardır. Kahvaltıda 2 dilim az yağlı peynir, toplam kalsiyum ihtiyacının %90'ını karşılar. Günlük sebze tüketmenin önemini her doktor dile getirir. Peki kalsiyum içeren sebzeler var mıdır? Cevap tabii ki evet. Pişmiş ıspanağın bir porsiyonunda yaklaşık 250 mg kalsiyum bulunur. Lahana da aynı ıspanak gibi kalsiyum içeren bir diğer sebzemiz. 100 gram lahanada yaklaşık 40 mg kalsiyum vardır. Brokoli, bamya ve roka da kalsiyum içeren diğer sebzelerdir. Günlük 4-5 porsiyon sebze tüketimiyle kalsiyum ihtiyacını karşılamak mümkün. Kalsiyum içeren sebzelerden sonra meyvelere geçelim. Portakal, kalsiyum içeren bir meyvemizdir. 100 gram portakalda yaklaşık 37 mg kalsiyum bulunur. Günlük kalsiyum ihtiyacınızı sadece portakaldan almak istiyorsanız, 3,5 kilo portakal yemelisiniz ki, bunu mideniz için tavsiye etmem. Videomuzun sonuna, kalsiyum miktarına göre tüketmeniz gereken gıdaların örnek bir listesini de ekledik. Kalsiyum miktarı fazla olan bir diğer meyvemiz, incir. İncir, bilinen tüm meyvelere göre en yüksek mineral içeriğine sahiptir. İncirin 100 gramında 135 mg kalsiyum vardır ve bu günlük ihtiyacın %10'una denk gelir. Kalsiyum içeren meyve ve sebzelerden sonra gelelim kuru yemişlere. Ay çekirdeği ve badem, içinde kalsiyum bulunan kuru yemişlerdir. Bir avuç bademde 76 mg kalsiyum bulunur. 100 gram ay çekirdeği ise 78 mg kalsiyum içerir.
Somon balığı da içerdiği 12 mg kalsiyum ve lezzetiyle listemizde yer almayı hak ediyor. İşte şimdiye kadar saydığımız besinlerle yaptığımız listemiz. Lütfen bu listenin sadece kalsiyum ihtiyacına göre yazıldığını ve diğer besin değerleriyle birlikte de değerlendirilmesi gerektiğini, bir diyetisyen eşliğinde uygulanması gerektiğini unutmayınız. Ayrıca ek hastalıklarınız için doktorunuza danışın ve bilgi alın. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.